Baba? Baba? Daha erken. Abi.
Dur dur, dedemi uyandıracağım. Dedemin uykusu hafif, uyandıracaksın, dur.
Niye beni bırakıp gidiyorsun? Nasıl kardeşlik bu? Özledim. Özür dilerim ayrıca.
Bir bak bakayım bana. Sen haklısın. O yüzden özür dilemene gerek yok. Lafının arkasında dur. Asıl ben özür dilerim. Ve ben de seni çok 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 seviyorum. Ben de seni çok özledim. Ama evden uzak olmak iyi geliyor bana.
Ha dönmedin yani. Yine gidiş. Sus tamam mı? Duymak istemiyorum. Tamam mı? Susun artık. Duymayacağım artık ya. Konuşma ya. Hepinizden nefret ediyorum ya.
Dur, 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 dur. Bak bana. Bana bir bak. Bana bir bak güzel kız. Prensesim bana bir bak. Oh.
Bak. Sen kocaman bir kız oldun. Çok güzel bir kız oldun. Çok akıllandın. Ama ben hala o eski Çınar. Hala o ergen Çınar, o liseli. Sanki hiç büyümemiş çocuk.
Masallardaki gibi mi yani?
Evet, masallardaki gibi. Ama en azından oradakiler ne bileyim uçuyorlar, kaçıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ben de o da yok.
Lütfen, lütfen gitme. Ne yapacaksan burada yap abi. Lütfen evde kal, lütfen.
Hayır. Bak. Gel bir seninle oturalım konuşalım. Gel. Gel böyle. Gel. Bak prenses. Ben bu zamana kadar burada kaldıysam senin için kaldım. Ama artık gitmem lazım. Kendi yolumu bulmam lazım. Hem belki o yolda sana iyi bir, dürüst, güzel bir abi olur mu? Küsme bana. Küsme bana prensesim. Bak ben seni çok seviyorum, tamam mı? Ve nereye gidersem gideyim hep aklımda sen varsın. Çok ama çok özlüyor olacağım, tamam? Tamam mı? Bak bak.
Bir bekler misin?
Tabii.
Nereden bileceğim hep aklımda olup olmadığımı? Arayacaksın beni.
Tamam.
Söz mü?
Söz veriyorum. Abi sözü. Çak bakalım. Benim şimdi çıkmam lazım, tamam mı? Seni çok seviyorum. Selam söyle evdekilere. Bay bay.